La lay la lay lay la lay la lay. La lay la lay la lay lay la lay la lay. La lay la lay la lay lay la lay la lay. La lay la lay la lay lay la lay la lay. Bir kızı seviyorum gözleri görmez. Hayata küsmüş o bir daha sevmez. Seviyorum desem de beni dinlemez. O yüzden konuşmaya hiç de gerekmez. Ama dayanamayıp gidip konuştum. Dedim ki kızım seni ben çok hoş buldum. Dedi ki o bana göremiyorum. Olsun kızım ben seni çok seviyorum. Görmek için ameliyat gerekli. Onun için uygun nakil yoktu ki. O an harbiden de ölmek istedi. Vereceğim bu kıza ben gözlerimi. Dedim ki beni hep sevecek misin? Gözlerin görünce terk eder misin? Dedi ki ben seni hep seveceğim. Gözlerim görse de terk etmeyeceğim. Bir hafta sonra ameliyat oldu. Çok şükür gözleri de görüyordu. Beni görünce o birden şok oldu. Çünkü benim gözlerim de görmüyordu. Dedi ki gözlerin de görmüyor ki. Ben seni artık bak sevemem harbi. Görmüyorum diye beni terk etti. Bilmiyor gözlerimi verdiğimi. Yapacak bir şey yok, hep ben ağladım. Terk edip gidişine dayanamadım. Senin canında bak olsun aşkım. Lütfen gözlerime iyi bakar mısın? La lay la lay la lay lay la lay la lay. La lay la lay la lay lay la lay la lay. La lay la lay.